Güneş ormanın sisini delip ağaçlara altın gibi vuruyordu. Elif sırt çantasını sıkıca kavradı. Patika burada bitti. Elif adım attığında toprak çöktü ve gizli bir merdiven belirdi. Elif'in kalbi hızla atıyordu. El fenerini yakıp merdivenlerden aşağı indi. Aşağıda duvarlarında parlayan semboller olan küçük bir mağara buldu. Ortada yosun kaplı bir sandık duruyordu. Elif titreyen elleriyle kapağı kaldırdı. Sandığın içinden eski, gizemli bir pusula çıktı. İbresi sürekli dönüyordu. Pusulanın ibresi durdu ve kuzeyi değil, bilinmeyen bir yönü işaret etti. Elif gülümsedi. Gerçek hazine pusulanın kendisi değil, göstereceği yeni yoldu. Omuzlarını silkip patikaya doğru yürüdü.